Herkese bir yeniden merhaba. Bugün haftalık alışverişimi yapmaya Aldi'ye geldim.
Bugün cebinde ne kadar var Ezgi?
Bugün cebimde tam yirmi beş euro var.
O zaman yirmi beş euro ile bir haftalık alışverişini mi yapmaya çalışacaksın?
Evet, aynen öyle.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, şimdi kahvaltılıklarla başlayalım. Burada altılı bir yumurta var. Altılı yumurta doksan dokuz sent. Birazdan alacağımız müslinin yanına sütsüz olmaz diye bir tane de süt alıyoruz. bir litre süt yetmiş dokuz sent. Evet, benim Aldi'de en sevdiğim müsli bu. Bu üç farklı çikolatadan oluşuyor. Bu müslimizin fiyatı da bir doksan dokuz. Sabah kahvaltısına alternatiflere devam edelim. Bu peynirimiz iki yüz elli gram bir on dokuz. Evet, dokuz tane dondurulmuş ekmeğimiz. Bu kepekli ekmek. dokuz tanesi bir kırk dokuz. Bunları fırına atıyorsunuz. Sonra sıcak sıcak ve çıtır çıtır yiyorsunuz. Evet, şimdi günün diğer ana öğünlerine geçelim. O ana öğünlerden bir tanesi için dört yüz gram tavuk alıyoruz. Fiyatı üç yirmi dokuz. Ana öğünlere alternatif olarak dana kıyma da alabiliriz. Bu dana kıymamız beş yüz gram ve fiyatı üç yirmi dokuz. Bir öğrenci evi tabii ki makarnasız olmaz. Bir tane penne alıyorum ve bu pennenin fiyatı kırk dokuz sent. Aynı şekilde bir tane de fasulye alacağım. Evet, makarnayı sade sade yemeyelim. O yüzden de bir domates sosu alıyorum. Domates sosu seksen dokuz sent. Aynı zamanda fesleğenlisinden de çeşit olsun diye bir tane de ondan alıyorum. Evet, burada hazır çorbalarımız var. Bir çorbadan üç, üç tane porsiyon çıkıyormuş. O yüzden bundan da iki tane alacağım. Bir tane domates, bir tane de et sulu çorba alıyorum. Çorbaların tanesi otuz dokuz sent. Evet, burada bir sürü pizza çeşidi var ama benim favorim mantarlı pizza. Bunun içerisinden iki tane çıkıyor ve bunun fiyatı iki elli dokuz. Evet, pizzanın yanına patates iyi gider diye düşündük. bir kilo dondurulmuş patates doksan dokuz sent. Evet, biraz da midemize sebze girsin. Burada farklı farklı sebze karışımları var. Hepsi yedi yüz elli gram. Ben havuçlu ve bezelyeli olanı çok seviyorum. Bunun fiyatı da bir doksan dokuz. Evet, ıspanak benim favori sebzem. Burada farklı bir ıspanak çeşidi var. Aynı zamanda kremalı bu, bu ıspanak. Ve bunun sekiz yüz gramlığını alıyorum. Bunun fiyatı da bir sıfır dokuz. Evet, ben ara öğünlerde muz yemeyi çok seviyorum. Bu yüzden yarım kilo muz alacağım. E, muzun kilosu doksan dokuz sent. Ben yarım kiloluk bir muz alıyorum. Evet, burada farklı farklı elma çeşitleri var. Ben bunu alacağım.
Bu elmamızın fiyatı bir kırk dokuz. İçinde altı tane elma var ve ta-, toplamda bir kilo. Evet, şimdi bu arabamıza yirmi beş euro vereceğiz. E, gördüğünüz gibi etinden, sütünden, meyvesinden tutun yumurtasına, pizzasına her şeyini aldık ve sadece yirmi beş euro ile haftalık alışverişimizi yapabiliyoruz. Evet, şimdi biraz da aslında almayacağımız ama fiyatlarını merak edebileceğiniz ürünlerin fiyatlarına bakalım. Burada Nutella var. Ve bu Nutella'nın fiyatı yedi yüz elli gramlık fiyatı dört euro. Evet, burada içecekler de var. Kolaların fiyatı light ve normal kolanın da fiyatı bir yirmi beş litrenin bir on dokuz. Evet, burada sular da var. Bu sular ne kadar ucuz ne kadar pahalı siz karar verin. Ama suyun bir buçuk litresinin fiyatı on dokuz sent. Koronada vaka sayıları yükselince hemen tükenen şeylerin başında tuvalet kağıdı geliyor. Ve bu üç katlı tuvalet kağıdı onluymuş bu. Fiyatı iki seksen beş, normalde de iki doksan beşmiş. Burada bir de Pril bulaşık deterjanı bulduk. Bunun fiyatı ise dört yüz elli mililitresinin bir yirmi beş. Evet, meyvelerde bize pahalı gelenler de var, ucuz gelenler de var. Burada bir ananas gördük. Ananasın tanesinin fiyatı bir altmış dokuz. Portakalın kilosu da bir doksan dokuz. Kivinin tanesi yirmi dokuz sent. Avokadonun tanesi bir yirmi dokuz. Evet, muhtemelen buna pahalı diyebiliriz. Yarım kilo üzümün, e, fiyatı bir doksan dokuz. Evet, şöyle bir kilo soğan doksan dokuz sent. Evet, patatesin kilosu altmış sentmiş. Burada dört kiloluk bir file var. Bu file ah, iki otuz dokuz. Evet, burada havuç var. Havucun kilosu seksen sent. Bu iki kiloluk paket bir elli dokuz. Domatesin kilosu iki on dokuz. Evet, bizim kanayan yaramız burada böyle satılıyor salatalıklar ve tanesi şu an otuz dokuz sent, normalde de kırk dokuz sentmiş. Evet, bizim Türkiye'de satılanlar gibi olanlar böyle iki yüz seksen gramlık paketlerde satılıyor ve bu paketin fiyatı bir on dokuz. Evet, burada bir de iceberg marul var. Bunlar taneyle satılıyor. Tanesi bir yirmi dokuz.